Çocuklar geleceğimizin güvencesi, yaşama sevincimizdir. Bugünün çocuğunu yarının büyüğü olarak yetiştirmek hepimizin insanlık görevidir. Şüphesiz ki bir milletin temel taşını çocuklar oluşturuyor. Çocuklara gereken önemin verilmesi hem kendileri hem de ülke ve dünya geleceği için oldukça önemli. Bu durumun farkında olan Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ise 23 Nisan'ı çocuklara bayram olarak hediye etmiş. Şu naifliğe bir bakar mısınız? 23 Nisan'da babadan oğula geçen saltanatı yıkıp babadan oğula geçen bir şenlik bırakmış. Haydi gelin hep birlikte 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın anlamına ve önemine, biraz da bu yıl neler yapıp yapamayacağımıza değinelim. 23 Nisan 1920 tarihi 1. Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı ve Türk halkının egemenliğinin ilan edildiği tarih ve 100. yılı ile tarihin derinliklerinden tekrar çıkıyor. Bu özel gün her yıl büyük coşku içinde kutlanıyor. Ülkemizde koronavirüs yüzünden bu yıl 23 Nisan'ı evlerimizden kutlayacağız. Tıpkı o minnoş yavrucaklarımızın pencereye astıkları gökkuşakları gibi rengarenk bir gün olacak. Ne? En azından klasik 23 Nisan yağmuru altında ıslanıp pek de anlamadığı şiirler ile boğulmayacaklar. Hangi çocuğa sordular neyi okuyup hangi şarkıya dans etmek istiyorsun diye? Hadi şiir ezberle, hadi şu hareketi öğren, bir hafta çocuğa işkence. Ya egemenlik kısmına tamam yapsın. Çocuk bayramı ise çocuğa ufak da olsa hediye alın. Şeker bayramı gibi kutlansın. Şeker verelim bari. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı demişler. Biz hep Çocuk Bayramı kısmını biliyoruz ama ben öncelikle ulusal egemenlik ile ilişkisine değinmek istiyorum. Egemenlik dediğimiz yönetme yetkisi. Buna ulusumuzun saltanat yönetimini terk ederek halkın kendisini seçtiği temsilciler aracılığı ile yönetmeye başlaması diyebilirim. Osmanlı döneminde egemenlik kayıtsız, şartsız padişaha aitti. Ama o Yavuzlar, Süleymanlar, muhteşem yüzyıllar gibi değil. İmparatorluğun son yıllarında padişahlar kişisel rahatlarına düşkündüler. Ülke sorunları bir kenara bırakılmış. Bu sırada da Birinci Dünya Savaşı başlıyor. Savaş 4 yıl sürüyor. Osmanlı'nın da saflarına katılmış olduğu ittifak devletleri savaşta yeniliyor. Savaş kurallarına göre Osmanlı'da teknik knockout. Bütün ülke büyük bir pasta gibi İngilizler, Fransızlar, Yunanlılar ve İtalyanlar tarafından paylaşılıyor. Padişah ve yandaşları hiç sesini çıkarmıyor. Ama sessiz kalmak istemeyen biri var. Masmavi gözlerini çoktan düşmana dikmiş. Bu toprakları onlara asla yar etmeyecek. Bir kere kurtuluş artık millete kalmış. Mustafa Kemal Paşa ulusu yine ulusun azim ve kararı kurtaracaktır. Tek bir egemenlik vardır, o da ulusal egemenliktir diyor. Bunun için, yani Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak için İstanbul'dan Samsun'a gidiyor. Samsun'dan Amasya'ya, oradan Erzurum'a ve Sivas'a. Egemenliğin ulusta olduğuna inanıyordu dedim ya. Yurdun dört bir yanından seçilip gelen temsilciler, yani günümüzün milletvekilleri Ankara'da 23 Nisan 1920 günü toplanıyor.
İlk Büyük Millet Meclisi'nin toplandığı yapı Ankara'da Ulus Meydanı'nda istasyona giden caddenin başında. Bugün Kurtuluş Savaşı Müzesi olarak yerini koruyor. O yıllara dönecek olursak Türkiye yokluk içinde. Milletvekillerinin oturduğu sıralar bir okuldan getiriliyor. Meclis gaz lambasıyla aydınlanıyor, sobayla ısınıyor. Top seslerinin Ankara'da duyulduğu zamanlarda bile meclis düzenli toplanıyor. Kurtuluş Savaşı ile ilgili bütün kararlar bu mecliste alınıyor. Mustafa Kemal Paşa'nın önderliğinde Türk ulusu ulusal inancın nelere göğüs gerebileceğini gösteriyor. Ezilen uluslara kurtuluş yolunu açıyor. Bağımsızlık Savaşı'nın öncüsü olan İstiklal Savaşı yeryüzünün öteki uluslarına örnek oluyor. Sonra 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı yapılıyor. Böylece egemenliğin büyük bir adım atılıp baş kaldırılmış oluyor. Daha Cumhuriyet'in ilanına 3 yıl varken egemenliği ilan ettik. Bunu hemen kutlayalım mı demişler. Hayır. Bu tarihten tam 4 yıl sonra yani 1924 tarihinde Atatürk bu önemli günün bayram olarak kutlanmasını istemiş. Tamam da Cumhuriyet'in temellerinin atılmasının çocuklarla ne alakası var? Milletvekilleri okul sıralarında oturdu diye mi? O da hayır. 23 Nisan'ın çocuk bayramı oluşu yine meclisin açılmasıyla ilişkili ama tamamen ayrı bir bayram olarak gelişmiş. 1981 yılına kadar da böyle devam etmiş. Bu bayram 23 Nisan 1927'de Himaye-i Etfal Cemiyeti'nin yani günümüz Çocuk Esirgeme Kurumu'nun o günü Çocuk Bayramı olarak duyurmasıyla başlamış. Aslında bu cemiyetin 23 Nisan'la ilgili çalışmaları daha önceki yıllarda da var. Hatta çocuklardan da söz edilmiş. 23 Nisan 1923'te milli bayramlar için pullar bastırmış ve satmışlar. Sonraki yıl Hakimiyeti Milliye gazetesinde bugün yavruların rozet bayramıdır ibaresi yer almış. 2 yıl sonra da yine aynı gazetede 23 Nisan Türklerin Çocuk Günü'dür başlıklı bir yazı kaleme alınmış. Bu yazıda cemiyetin bugünü çocuk günü yapmaya çalışarak doğru yolda olduğu vurgulanmış. Ayrıca para kazanan herkesin bugün cemiyete çocuklar için bağışta bulunması gerektiği de duyurulmuş. Nihayet 23 Nisan 1927'de bu cemiyet ısrarla o günün çocuk bayramı olarak ilan etmiş. Demiş ki bu tarihten itibaren bu üç kavram aynı gün üzerinde birleşecek ve çocuk bayramı olma konusunda bir kanunla belirlenmişlik olmaksızın kutlanmaya başlanacaktır. Cemiyeti buna iten neden masum aslında. Yetim çocuklar için gelir kaybetme anlayışı. Böylece Çocuk Bayramı ortaya çıkmış. Çocuk Bayramı adı daha resmiyet kazanmamış olsa da bundan sonra 23 Nisan Milli Hakimiyet Bayramı'nın yanı sıra Çocuk Bayramı olarak da kutlanmaya başlamış. Tabii 1927'de ilk kez kutlanan Çocuk Bayramı başta kaynak oluşturma, sonra da çocuklara neşeli bir gün geçirtme hedeflerinde bulunuyormuş. Bu ilk bayram Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve dönemin Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Paşa himayesinde gerçekleştirilmiş. Etkinlikler için Atatürk arabalarından birini çocuklara tahsis etmiş. Hatta ülkeye özel araç bile vermişler. Yok canım, ülkünün üzerine değilmiş, ülkenin üzerineymiş.
Atatürk yavrucaklar için Cumhurbaşkanlığı Bandosu'nun konser vermesini sağlamış. O yıl cemiyetin Ankara'daki binalarından birine Çocuk Sarayı adı verilmiş. Burada düzenlenen çocuk balosuna İsmet Bey'in çocukları da katılmış. 1929'da çocuklara ilgi daha da artmış. O yıl ve daha sonraki yıllarda 23-30 Nisan haftası çocuk haftası olarak kutlanmış. Daha sonraları 70'li yıllara kadar ulusal boyutta ünlenerek katılımını artırmış da artırmış. Çocuk Bayramı kutlamalarına 1975'te Türkiye Radyo Televizyon Kurumu da katılmış ve bir hafta çocuk programları yayımlamış. 3 yıl sonra da Meclis Başkanlığı'nın izniyle meclisteki törenlere çocukların katılması sağlanmış. Daha sonra bütün illerden gelen çocuklarla çocuk parlamentosu oluşturulmuş. Ama bu bayram bir bizim çocuklarla sınırlı kalmamış. Bizden tam 55 yıl sonra 1979 yılının UNESCO tarafından Dünya Çocuk Yılı olarak duyurulması üzerine TRT tarafından dünyanın bütün çocuklarını kucaklamaya amaçlayan bir proje hazırlanmış. UNESCO'nun o yılı Çocuk Yılı ilan etmesi ve TRT'nin bu uygulaması 23 Nisan'ın tüm dünya çocuklarıyla beraber kutlanmasına vesile olmuş. İlk olarak 6 ülkenin katılımıyla milli bayram olarak kutlanmış. Ama şimdilerde her yıl 40'ın üzerinde ülkeden çocuklar bu kutlamalara katılmakta. 23 Nisan gününün önemi oldukça büyük. Baksanıza, dünyada çocuklara bayram hediye eden ilk ve tek ülke ırmağının akışına öldüğümüz Türkiye. Bunun en büyük nedeni ise Ulu Önder Atatürk'ün çocukların milletin geleceği olmasını düşünmesi. 23 Nisan'ı onlara armağan etmesi ise onlara duyduğu sarsılmaz güveni ve sevgiyi sembolize etmekte. Ama öyle değil mi? Bu dünyaya bıraktığımız en büyük miras çocuklarımız olmaz mı? Her kuşak kendisinden sonraki kuşaklara daha iyi bir Türkiye bırakmak durumunda ve zorunluluğunda. Bu ülkemize ve yarınımızın çocuklarına karşı birincil görevimiz. Bu yüzden yeni nesillerin 23 Nisan'ın önemini bilmesi, Cumhuriyet bekçilerinin bilinçli bir şekilde yetişmesi için önemli bir vesile. Bugün aynı zamanda tüm dünya çocuklarının sevgi, kardeşlik ve dostluk bağlarının güçlenmesi için ve çoğunluk bunun her zaman farkında olmuş. Bugünün önemi her geçen yıl daha da artmış. Yıllar sonra 1981'deki darbe döneminde Milli Güvenlik Konseyi bayramlar ve tatillerle ilgili kanunda yaptığı değişiklikle o güne kadar kanunen adı konmamış bir şekilde kutlanan bayrama Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı adını vermiş. Ve küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı ve ikbal ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizsiniz. Kendinizin ne kadar önemli, değerli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şey bekliyoruz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Herkese merhaba. Geldi 23 Nisan. Dün sabah anneciğim öperek dedi uyan. Bugün senin bayramın. Kalk bak süslendi her yer. Dedim anne bu neden? Dedi 23 Nisan. Baktım her taraf süslü. Sokaklar dolu insan. Temel bayrammış inan. Kutlu olsun kardeşim, geldi 23 Nisan.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun.
Evde kal Türkiye.
Say, 'cause it's Ya ya ya, bla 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 bla.